Merhaba sevgili yarışseverler, on dört Aralık Perşembe İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Perşembe gününde İzmir'de yedi koşu, akşam Kocaeli'de de dokuz koşu heyecanı yaşayacağız. Ben bugün İzmir yarışlarını yedili plaseden başlayarak sizlere detaylandırmaya çalışacağım. Umarım yazdığımızın ganyan olduğu, en azından iki tane ismin öncelikli kazandığını gördüğümüz güzel bir gün olur. Gönül ister ki dört tanesi, beş tanesi kazansın sevgili dostlar. Bakalım karşımıza kimler çıktılar. Çarşamba gününde İstanbul yarış heyecanı noktalandı. Yeni günde Perşembe gününde Kocaeli ve İzmir'de yarış heyecanı devam edecek. Dikkatli olarak, bütçeyi aşmayarak, kendinizden de şaşmayarak oyunlara iştirak edebilirsiniz sevgili dostlar. Hepinizin şansı açık olsun. Günün birinci koşusu İzmir'de yedili plase heyecanı başlayacak. dört şart aprantilere mahsus mücadelede start aldığı son yarışında sentetik pistte İstanbul'a giden, yakın ara bir dördüncülük yapan, bugün yarış gidişatı lehine olup farklı bir aprantisiyle İzmir'e bildiği piste gelen dört numaralı Mahi Nur'un birinciliğin güçlü adayıdır. Hamleyi doğru yapıp sonları da etkili koşmak için gayretini gösterecektir sevgili dostlar. Halil İbrahim Şenkuş, sağlıklı günler, bol şanslar dilerim demiş. Teşekkür ediyorum sevgili dostumuza ve geçiyorum günün ikinci koşusu Altılı Ganyan'ın da ilk ayağı. Son günlerde özellikle geçtiğimiz hafta içinde yağışlar vardı bildiğiniz üzere. Bu hafta havalar biraz iyi gidiyor. E, bu hafta sonuna kadar da böyle gidecek gibi öngörüyoruz ama baktığımızda devlet meteoroloji raporunu ancak ilerleyen günler ne getirir bilmiyoruz. En azından hava e, yağmurlu gözükmüyor baktığımda. Umarım e, doğru pistte yarışlarda gerçekleşir. Sağlıklı bir şekilde atlar da fotoyu geçerler. İkinci koşu iki yaşlı İngilizlerin bir şart mücadelesi. Bölünen bir şart oldu. İkiye bölündü yarış. Tüm tayların ayakları düz bassın sevgili dostlar. Start alacak taylar için de çok uzun zamandır itinayla hazırlanan, eşkaliyle dikkat çeken, bugün de ablası gibi yarış yaşamına gösterişli başlamak için gayretini gösterecek olan dokuz numaralı Open Your Eyes bana göre bugün Nevzat Avcı ile birinciliğe yakın isimlerden biri olacaktır sevgili dostlar. Akışlı bir görünüme sahip, umarım gününde olur, keyfi yerinde olur. Dişi tay erkek rakiplerinin önünde bu koşuyu birincilikle tamamlar değerli dostlar. Hemen geldik günün üçüncü koşusuna sevgili dostlar. İki satış mücadele, üç yaşlı Arapların start alacağı yarışta start aldığı son yarışında Bursa'ya gidip rakibiyle didişince etkisiz kalan, bugün yeniden evine dönen, daha iyi atları böyle mesafede ve kendine uygun gidişatta geçen, bugün de adının hakkını verip eşkalini de sahaya koyup birinciliğin güçlü adayı olacak iki numaralı İzbandot Halil Kaplan'la bir kez daha, daha önce onunla kazanmıştı. Bugün de kazanabilir değerli dostlar. Palaz Emlak Hasan Adana'da çifte için teşekkürler. beş üç Erdi Bey demiş. Çok teşekkürler. Ee, şans yanınızda olsun. Yazdığınız ganyan olsun. Aslında gönül ister ki her yazdığımız at kazansın sevgili dostlar. Şimdi zaman zaman örnekler de veriyorum. Hatta demin bir dostumuz da e, yorum atmış. Dost diyorum ona da. O da kendi görüşüdür. Saygı duymak gerekiyor. Gerçi öyle insanları pek barındırmıyorum. Çünkü ne diyeceğini de bilmiyor için. Geçmişte örnekler de verirdim sevgili dostlar. Zaman zaman WhatsApp grubuna insanlar geliyor. iki üç gün işler iyi gidince sen benim babamsın, sen bas dedim mi basarım, bu oyunu kaçırmam, sen kralsın, sen paşasın diyen adam hizmet anlamayana külfet dostlar. Burada ben işimi yapıyorum çok şükür. Emeğimi veriyorum. E karşılığında da dostlarımız kazanıyor ki bunca senedir bizimle birlikteler sevgili dostlar. Her günde altılı ganyan bulmuyoruz. Her günde söylediğimiz at gelmiyor. Her günde çifte bulmuyoruz ama istatistiklerde tam tersini gösteriyor. Biz doğru işi zamanında yapıyoruz. Önce gidişatın sonra iyi atın peşinde duruyoruz sevgili dostlar. İşte nitekim Palaz Emlak da bunun örneği. Onu hissetmiş. Belki de bir ton oyun oynadı. İlk ayaklarda yattı bilemem. Ama son koşuda gelmiş çifte oynamış kazanmış. Belki günü kurtarmıştır. Belki haftayı kurtarmıştır. Herkesin bütçesi vardır sevgili dostlar. E, Gönül ister ki yarın söylediğim yedi tane isimden dört tanesi kazansın ki belki hiçbiri kazanamayacak. Belki sizler göremeyeceksiniz ama zaman zaman oluyor. Hatta ben çok üzülüyorum öyle olduğu zaman. Her ayağa ben iki tane at veriyorum. Bütün ikinci atlarım kazanıyor sevgili dostlar. E ne oluyor? Buradaki insan göremiyor ama bu da tabii ki ben bildiğimden değil sevgili dostlar. Sadece ben en çok inandığımı, yarın WhatsApp grubunda vereceğim ilk atı zaten yıllardır burada paylaştım. Hiçbir zaman değişmedim. Bilenler bilir. Bir ton insan var burada. E, yazanlar da olur. Neysek onu zaten yarın detaylandırıyoruz. Yanına rakipler yazıyoruz. Yarışların farklı koşturulmasında neler olabileceğini anlatıyorum. E, belki benimle aynı yerde buluşmayan bir insan kendi tekini atarak benden bir iki isim alıp küçük dokunuş yaparak da en iyi ikramiyenin kazananı oluyorlarsa e demek ki bu işin bileni yok sevgili dostlar. Biraz altıda altı sizi bulacak. Ha, çifte ikiliyi denk getirirsiniz. Oynarsınız, denk getirirsiniz ama özünde her zaman söylüyorum, iradenize sahip olursanız, kafanız biraz oyunlara e, doğru gözle bakarsa sevgili dostlar, e, emin olun bu oyunun içinde kalırsanız. En önemli şey de iradeye sahip olacaksınız değerli dostlar. Zeki Özyeter hayırlı akşamlar, yayınlar güzel evladım demiş. Sağ olsun Zeki amcaya, Adana'ya selamlar. Geldik günün dördüncü koşusu. üç yaşlı İngilizlerin beş şart mücadelesiyle dörtlü ganyan heyecanı başlayacak. Start aldığı son iki yarışını üç ay sonra koşan, hatta son yarışında malum aprantisi Sinan Akşin şans buluyor ekürüde. Zaten kendi ailesinin atı da olabilir. E, Bari kısa yarışını ölçü almıyorum. Bugün uzun mesafeye çıkacak. E, bana göre doğru yerde kalıp da hamleyi de doğru yapar. Sinan Akşin de özellikle Volpi isimli tayla kazandıktan sonra biraz özgüven kazanmış olabilir. Bu özgüvenle yarın Bari ile de kazanırsa şaşırmam. İzmir'de Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında en şanslı isimdir değerli dostlar. Geldik günün dördüncü ayağı, beş, altı, yedinci koşuyu da tamamladıktan sonra toplamda sizlere yedi tane şanslı isim sunmuş olacağım. E, gönül ister dört tanesi kazansın ama iki tanesi kazanması da benim için en azından emeğimin karşılığı olur. yedi tane at söylüyorsun, iki tanesi kazanıyorsa ne mutlu bana sevgili dostlar ki bu istatistik çoğu zaman da yüzde altmış yüzde yetmiş bandında var. Benimle olan, beni tanıyan insanlar bunu bilir. Yarın önümüze kırk liralık bir at düşer, inanırız. Onun başarması için de gerekeni de anlatırız. Bundan önce anlattıklarımız gibi ama bir kez daha söyleyeyim. Kafasını gönlüyle birleştirenlere bu söylediklerim. Geldik beşinci koşu, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin beş şart dişilere ait mücadelesinde start aldığı son yarışı uzun zaman sonra kuma çıkan, gayet de başarılı koşan, o gün biraz ağır kilosu olan, e, hatta o gün de ekürüsünün desteğini alıp bugün de ekürüsünün desteğini alacak olan, yerini iyi alması halinde de düzlükte vitesini arttırmasını beklediğim iki numaralı Seaside Song bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Geri dönüş yarışı olabilir. Belki dörtlülüğe döndüğünde ondan daha başarılı yarışlar da izleyebiliriz. E, kariyeri açısından da belki önemli bir yarış olabilir. En azından kum pist adına. Bakalım Erhan Aktuğ'yla bu yarışa katılacak olan iki numaralı Seaside Song neler yapacak. Geldik altıncı koşu, yine bölünen bir şart mücadele. Start alacak taylar içinde idman pistinde akışlı görünümünün yarı sıra çabuk bir tay izlenimi veren, tarzına da uygun bir jokeyi üzerine alan iki numaralı Kleinhart, ikinci ay doğumlu bir tay. Çabuk bir görünüme sahip, eğer o görünümünü idman pistiyle de buluşturur, hızlı davranırsa birinciliğin güçlü adayı olup yarış yaşamının ilk startını bir şart mücadeleyi İzmir'de günün altıncı koşusunda Bekir Mert Mırık'la kazanabilir değerli dostlar. Tabii ki küçük dokunuşlar kıymetlidir. İstediğiniz bir at varsa yer verebilirsiniz.
Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. Son koşuyu da yorumladıktan sonra güne noktayı koyacağız. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da yarış günlerinde sizler de yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri beş liranın aşağısında olan şablon önünü alıp küçük dokunuşlarla oyun heyecanını yaşamak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. iki bin yirmi dört yılında değişecek bahis sistemi öncesinde kalan Aralık ayı sonuna kadar kalan belki de on beş günde yarış günleri ailesini tanıyıp tanıdıktan sonra da iki bin yirmi dört yılında sizler de ailenin daimi parçası olabilirsiniz. Ve geldik kapanış mücadelesine. Start aldığı son iki yarışında tamamen kendini bulan ama bir türlü istediği yerleri alamayan ama jokeyini tanıyan, bugün de bir tık hareketi görmesini beklediğim yarışta sonlarda çıkmaz yarışların jokeyi Onur Yıldız'la start alacak olan altı numaralı Katı Zeynel sallana sallana bir yerlerden çıkıp birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Belki son iki yarışında ağır sahada koştuğunu, yani kum pistin nemli ve ıslak olduğunu görebilirsiniz. Ben de tereddütte kaldım. Acaba kuru pistte, normal pistte e, kötü koşabilir mi diye ama e, bunu da yaşamadan göremeyiz. En azından gidişatın yanında durup ilk şansı altı numaralı Katı Zeynel'e verelim. Tabii ki önemli isimler var, değerli isimler var. O doğrultuda da ilerleyebilirsiniz. Kendi tuttuğunuz atlarla ilaveler yapabilirsiniz veya benimle aynı yerde buluşuyorsanız cesaretli davranabilirsiniz sevgili dostlar. Eğer ayrılıyorsak da her zaman söylerim, önce kendi inandığınızı, kendi tuttuğunuz atın ismini, numarasını kimse için kuponunuzdan değiştirmeyin sevgili dostlar. Bugünlük de benden bu kadar. At yarışlarının doğru gidişatı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. Bahtınız da açık olsun. Hoşça kalın.